Merhaba, ben Kerem Cankoçak. Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümünden mezun olduktan sonra doktora çalışmaları için Stockholm'e gittim. Stockholm Üniversitesi'nde asistanken CERN deneylerine katılmaya başladım ve yaklaşık otuz yıldır CERN deneylerindeyim. on yıldır İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Fizik Mühendisliği bölümünde profesörüm ve CERN'deki C M S deneyine aktif olarak katılıyorum. Bildiğiniz gibi CERN, Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi ya da Avrupa Parçacık Fiziği Laboratuvarı. İsviçre'nin Cenevre kentinde bulunan laboratuvar dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcısına sahip ve dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarı. Burada iki bin on iki yılında Higgs bozonu keşfedilmişti. Biz de İTÜ grubu olarak bu Higgs bozonu keşfine katılmıştık. CERN'de yaptığımız çalışmaları daha detaylı olarak ileriki derslerde anlatacağım. Büyük Patlamadan Günümüze Evrenin Kısa Tarihi dersini fizik öğrencileri için hazırlamadım. Konuyla ilgi, ilgisi olan herkesin anlayabileceği bir şekilde hazırladım. E, ve bu dersleri temelde elli Soruda Maddenin Evrimi kitabımdan hazırladım. Bu kitap da e, konuya meraklı herkes düşünülerek hazırlanmış bir e, kitaptı zaten. İlk derste maddenin özellikleriyle başlayacağız. E, maddeyi oluşturan atomlar arasındaki kuvvetlerden bahsedeceğiz. Ve e, dört yüz yıllık modern bilim tarihine kısaca değinerek günümüzde madde dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Bunlardan bahsedeceğiz ve daha sonraki derslerde e, kuantum, özel görelilik, genel görelilik gibi konulara girdikten sonra evrenin tarihine e, bakacağız. Çünkü evrenin büyük patlama kuramını anlayabilmek için birazcık kuantumdan bahsetmemiz, biraz özel görelilikten, biraz genel görelilikten bahsetmemiz gerekiyor. Son derslerde büyük patlama kuramını bütün detaylarıyla ele alabilmemiz için bu ilk derslerde temel bilgilerimizi biraz sağlamlaştırmamız gerekiyor. Günümüz bilimi artık madde kavramını çok farklı yaklaşıyor ama günlük dilde kullandığımız madde, maddecilik, materyalizm gibi tanımlar aslında eski bilimsel gözlemlerden ya da eski bilimsel kuramlardan günlük dile yerleşmiş durumda. O yüzden bunları birazcık açmak gerekiyor. Şimdi madde dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Ee, aslında örneğin ışık, radyasyon bir madde midir? Fotonlar parçacık olduğu halde bunlara madde diyebilir miyiz? Bu derslerde bunları biraz daha açacağız. İşte biz gözlemlemediğimiz zaman her yerde olan elektronlar madde midir? Ancak bilim, fizik ya da genel olarak bu tip her şeye fiziki varlık olarak yaklaşmakta. Yani şöyle ki, örneğin elektronlara madde parçacığı deriz fizikte.
Ancak elektronlara ışınım deriz, madde parçacığı demeyiz. Ama bu ikisi de maddidir. Yani ışık da maddidir aslında. Son dört yüz yıllık modern bilimin ortaya koyduğu bir gerçek var ki, evrende fiziki olmayan hiçbir güç, kuvvet ya da varlık ya da töz henüz gözlemlenmedi ve bizim bütün bilimsel kuramlarımızı oluşturan temel ilkelerin içinde de bu tip fizik ötesi varlıklar yer almıyor. Örneğin dört yüz yıl önce Descartes gibi bazı filozoflar işte fizik ötesi ya da fiziksel olmayan tözlerden bahsederlerdi. Örneğin res cogitans derdi Descartes, düşüncenin yer aldığı zemin için diyelim. Oysa günümüz bilimi buna gerek olmadığını ispatlamış durumda. Tabii bu biraz çembersel bir argüman gibi gözüküyor. E, fiziğin ele aldığı her şey fiziksel. E, dolayısıyla ele almadığı şeyler olabilir mi diye sorular gelebilir. Hani fiziksel olmayan şeyler var mı evrende? Bunlar yok. Bu tabii bizim bilimsel inancımız. Bilim, yöntem bilimsel bir, yani yönteme dayalı bir e, akıl yürütme biçimi ve deneme yanılmaya dayalı ve sürekli sorgulanmakta. Tabii ki fiziksel olmayan bir takım şeyler araştırılıyor ama bulunmadı ve evreni açıklamak için, evrenin on üç nokta yedi milyar yıllık tarihini açıklamak için de fiziksel olmayan herhangi bir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Dolayısıyla bu derslerde bu materyalist temel üzerinden devam edeceğiz. Şimdi günlük dilde madde dediğimiz zaman gözümüzle gördüğümüz her şeye madde deriz. Peki gö- gözümüzle görmediğimiz şeyler var mı? Var tabii. Örneğin mikroplar. Mikroskopla bu mikropları görebiliriz. Ama mikropların içindeki, çekirdeğindeki D N A moleküllerini gözümüzle göremeyiz. Çünkü bu gözümüzün hassas olduğu dalga boyundan on milyonda bir kez daha küçüktür. Bizim gözümüz dört yüz nanometre ile altı yüz nanometre arasındaki dalga boylarına hassastır. Şekilde görüldüğü gibi güneşten gelen elektromanyetik ışınımın, yani günlük dilde kullandığımız anlamıyla ışığın her dalga boyunda farklı yoğunluklarda geldiğini görüyoruz. Bizim güneşimizin yüzey sıcaklığı yaklaşık altı bin derece olduğu için de bunun tepe noktası yaptığı yere bizim gözümüz evrimleşmiş durumda. Dünyadaki bütün canlıların gözü ya da görme organları diyelim, duyarlı olduğu organlar, bitkiler de dahil, bu dalga boyu aralığına yaklaşık olarak evrimleşmiştir. Çünkü başka bir dalga boyu aralığında hassas olan canlılar doğal seçilim yoluyla hayatta kalamazlar. Eğer güneşimizin sıcaklığı, yüzey sıcaklığı daha düşük olsaydı bu durumda daha yüksek dalga boylarına hassas olacaktık ya da çok daha soğuk bir E, yıldızın etrafında evrimleşmiş olsaydık da çok daha küçük dalga boylarını görürdük. Hatta belki molekülleri bile görebilirdik. Ama gözümüz dört yüz ile altı yüz nanometre arasında evrimleşmiş durumda. Şimdi çevremizde çok farklı maddeler görüyoruz. İşte kelebekler, kuşlar, tahtalar, masalar, insanlar. İnsanlar binlerce yıl bunların farklı farklı tözlerden oluştuğunu düşündüler. Oysa günümüzden iki bin beş yüz yıl önce İyonyalı felsefeciler maddenin sonunda bölünemeyen bir küçük parçası olduğunu savlamışlardı ve bunlara atom demişlerdi, bölünemeyen anlamında. Onlara göre evrendeki bütün madde en küçük yapı taşlarından meydana geliyordu. Ve haklı çıktılar. Tabii bu iki bin beş yüz yıllık bir tartışma sonucu kazanılmış bir haklılık. Ancak bu tartışmalar boyunca iki tarafında haklı olduğu noktalar vardı. Oraya ileriki derslerde geleceğiz. E sonuçta çevremizde gördüğümüz her şey aslında temel yapı taşlarından oluşur. Bunlara atomlar diyoruz. Madde çok az sayıda ve oldukça küçük yapı taşlarından oluşur. Canlı veya cansız her şey, hava, su, ateş, toprak, bir metrenin on milyarda biri büyüklüğündeki atomlardan, atomlar kendilerinden on bin kat küçük çekirdek ile bir milyar kat küçük elektronlardan, çekirdek ise kendinden on kat daha küçük nötron ve protonlardan oluşmaktadır. Atom çekirdeğindeki proton ve nötronlar ise temel parçacık olan kuarklardan meydana gelir. Proton ve nötronların içinde üçer adet kuark bulunur. Şimdi böylesine küçük parçacıkların davranışları günlük hayattaki gözlemlediğimiz maddenin davranışlarından çok farklıdır. Artık burada başka fizik yasaları devreye girer. Bunların bütününe kuantum fiziği diyoruz. Örneğin bu parçacıkların konumları ile hızları aynı kesinlikle belirlenemez. Buna Heisenberg belirsizlik ilkesi denir. Aynı hassasiyetle ölçülemez. Hatta bu sadece insanların ölçümüyle de ilgili bir olay değildir. Doğa da kendisi böyle kurgulanmıştır. Örneğin atomun etrafındaki olasılık bulutu halinde var olan elektron çekirdeğe çok yaklaşırsa konumundaki belirsizlik çok küçük olacağından hızı ışık hızını geçmek durumunda olacak ve dolayısıyla çekirdeğe düşemeyecek. Elektronların belli yörüngelerde olmasının bir nedeni de budur. Bütün bu ilkeler aslında daha ileriki derslerde kuantum mekaniğini biraz daha yakından görürken ele alacağız. Burada sadece vurgulamak istediğim nokta şu ki, madde dediğimiz zaman günlük hayatta gördüğümüz maddenin davranışları küçük ölçeklerde aynı değil. O yüzden fizikçiler mikro dünya ile makro dünyayı ayrı ayrı ele alırlar. Bunlar için ayrı fizik yasaları kullanırlar. Ama bu tabii ki başka bir fizik demek anlamına gelmez aslında. Fizik yasaları her düzeyde aynıdır. Mikroda da makroda da aynıdır ama mikro dünyaya geçerken, yani daha küçük nesnelerin davranışlarını incelemeye geçerken başka fizik yasaları, daha başka fizik kuvvetleri diyelim, daha baskın hale gelir. Bu meseleye en iyi örnek Bir bardağa su doldurup suyu ters çevirince gözlemlediğimiz olgudur. Örneğin suyun büyük kısmı dökülür bardağı ters çevirdiğimizde ama içinde birkaç damla kalır. Çünkü kütle çekim suyu dökmüştür. Ancak bardağın içindeki moleküler kuvvetler, bardağın tabanıyla su molekülleri arasındaki moleküler kuvvetler daha baskın hale gelmiştir. Çünkü su damlaları çok daha hafiftir. Böylece su bardağın içinde hala bir ıslaklık kalır. Özetle fizik yasaları tabii ki her düzeyde geçerlidir ama bazı düzeylerde bazı fizik kuvvetleri daha baskın hale gelir. Maddeyi anlamak için e, evrenin de evrim geçirdiğini aklımızda tutmak lazım. E, bu derslerde de zaten bu evrimden bahsedeceğiz. Tabii bu canlıların evrimi gibi, biyolojik evrim gibi bir evrim değil. Canlıların evriminde doğal seçilim yasası belirleyici. Tabii ki evrenin evrimi farklı bir planda işlemekte ama şunu söyleyebiliriz ki bugün içinde yaşadığımız evren on üç nokta yedi milyar yıl önce hiç de böyle değildi. Bunu ileriki derslerde daha detaylı ele alacağız. İçinde yaşadığımız evrenin yasalarını anlamak için insanlığın binlerce yıllık bir çabası var ama modern fizik aslında dört yüz yıl önce Galilei ile başlıyor. Biz de o yüzden üniversitede fizik derslerinde ilk derslerde Galilei'nin hareket denklemlerinden başlarız. Galilei'ye gelene kadar Aristoteles fiziği hakimdi. Neredeyse iki bin yıl boyunca o zamanın okullarında Aristoteles fiziği anlatılırdı. E bu bugün bildiğimiz anlamda bir fizik değildi. E ama Aristoteles'in en önemli ilkelerinden biri şuydu ki asıl olan hareketsizliktir ve bir şeyi harekete geçirmek için kuvvet uygulamak gerekir derdi Aristoteles. Ve e, bu ilke üzerinden hareketi bir türlü açıklayamamışlardı. iki bin yıl boyunca insanlar örneğin bir taş atıldığı zaman taş neden havada gidiyor? Bunu açıklayamamışlardı. Çünkü taş havada giderken ona bir kuvvet uygulanmıyordu. Bu konuda çok çeşitli fikirler öne sürüldü. Tabii hepsi başarısız oldu. Bu problemi çözen Galilei'ydi. Galilei bunu tersine çevirdi. Asıl olan harekettir dedi. Bir nesneyi durdurmak için kuvvet uygulanmak gerekir dedi. Daha sonra Newton bunu eylemsizlik prensibi olarak tekrar ele alacaktı. Ee, ve böylece Galilei'nin bu temel tezinden yola çıkarak geliştirdiği işte hız, ivme gibi kavramlarla hareket denklemlerini kurdu. Ve Galilei aynı zamanda tabii bir e, deneyciydi de. Bir takım deneyler yaptı ve nesnelerin dünya üzerinde düşerken aynı ivmeyle düştüklerini, yani belli bir mesafeyi aynı zamanda aldıklarını ya da günlük dilde söylersek iki farklı ağırlıktaki nesneyi yüksek bir yerden bırakırsak ikisi de aynı zamanda yere düşerler gözlemine dayanarak bir anlamda yer çekimi ivmesini keşfetmiş oldu. Ama buna son şeklini verecek Newton'du tabii ki. Ama böylece Galile sayesinde dünyayı anlamanın bir yolunu, evreni anlamanın bir yolunu gözlem ve gözleme dayalı matematik kullanarak yaptığımız kuramlar olduğu anlaşılmıştı. Bunun üstünden bilimsel devrimler peş peşe geldi. Tabii ondan önce, Galile'den önce Kopernik'in güneş merkezli evren sistemi vardı ve Galile de onun izleyicisiydi tabii ki. Ve hatta kiliseyle başı derde girmişti. Ve e, bu tartışmalar sırasında Galile göreliliği icat etti. Herkesin e, yanlış bildiği bir olay vardır. E, göreliliği Einstein icat etti zannedilir. İşte e, çünkü Einstein'ın bir özel görelilik kuramı var, bir de genel görelilik kuramı var. Bunlara da ileriki derslerde değineceğiz. Oysa göreliliği Galile icat etti ya da şöyle demek lazım, e, fizikte ilk defa Galile kullandı. Aslında Aristoteles'ten beri biliniyordu ki hız dediğimiz şey nesnenin bir özelliği değildir. Örneğin kütle nesnenin bir özelliğidir. Nesnenin bir kütlesi vardır. Hacim öyle, bir nesne, her nesnenin bir hacmi vardır. Oysa bir nesnenin bir hızı vardır diyemeyiz. Şimdi biz burada etrafımıza baktığımız zaman her şey çok durgun gözüküyor. Deniz kenarında işte denize bakıyoruz, çok sakin bir havada. Dünya kıpırtısız gözüküyor. Halbuki o sırada dünya güneşin etrafında saatte yüz on bin kilometre ile gitmekte. Bu kıtalar arası uçağın dört yüz üç yüz katı kadar bir hıza tekabül ediyor. Hatta bütün güneş sistemi galaksinin etrafında bunun daha sekiz on katı büyük bir hızla dönmekte ve dönerken atlı karınca gibi güneş sistemimiz yukarı aşağı e, salınmakta. Şimdi bütün bunları fark etmiyoruz. Neden? Çünkü biz de dünya ile birlikte dönüyoruz. Dolayısıyla hız bir nesnenin özelliği değildir. Sadece göreceli olabilir. Galile bunu keşfetmişti. Çünkü Galile'ye yapılan itirazlardan biri de şuydu. Eğer Kopernik ilkesi doğruysa, yani dünya güneşin etrafında dönüyorsa, o zaman dünya kendi etrafında da dönmeli ve çok büyük bir hızla dönmeli. Tabii ki bu hızı çok kolay hesap edebiliriz. Dünyanın büyüklüğü o zaman da biliniyordu. Ve yüksek bir binadan atılan taş geriye düşmeliydi. Şekilde görüldüğü gibi eğer dünya çok hızlı dönüyorsa yüksek bir binadan bırakılan taş o sırada dünya daha ileriye gittiği için binanın gerisinde kalmış olacaktı. Galile'ye yapılan itirazlardan biri buydu. Oysa Galile göreliliği icat ederek hızların toplanması gerektiğini fark etti ve böylece farklı eylemsizlik sistemlerinden birinden birine fizik yasalarının e, ötelenmesi gerektiğini keşfetti. Özetlersek dünyanın dışından bakan birisi için aslında binanın tepesinden bırakılan taş eğik atış yapıyor şekilde görüldüğü gibi ve binanın üstünde oturan kişi aşağıya bakarak taşın sürekli binanın dibine doğru düştüğünü görüyor. Şimdi burada yanlış anlaşılan konulardan biri de göreliliğin farklı insanlar için farklı gerçekliğe tekabül etmesidir. Aslında bunun tam tersi, görelilik tek bir fiziksel gerçek olduğunu gösteriyor. Yani taş hep aynı noktada aşağı düşerken ama binanın tepesinden bakan kişi onun aşağı doğru düştüğünü görüyor. Dünyanın dışından bakan kişi onun eğik atış yaptığını görüyor. Bu tıpkı işte e, uçaklardan bırakılan bombaların yerde duran bir insana göre eğik atış yapması, oysa uçağın içinden bakan birine göre de aşağı doğru düşmesi gibi bir olay. Şimdi bütün bu hareket denklemleri bir kere anlaşıldıktan sonra Newton bin altı yüzlerin sonlarında üç fizik yasasını ortaya koydu. Newton yasaları denir buna. Detaylarına pek girmemize gerek yok. Ve daha da önemlisi evrensel çekim yasasını keşfetti. Yani evrendeki bütün cisimlerin birbirini mesafelerinin karesinin tersiyle ve kütleleriyle doğru orantıda çektiğini ortaya attı ve böylece gökyüzünde olan olaylarla yeryüzünde olan olayları birleştirebildi. Öyle ki ayın neden dünyaya düşmediğini ya da buradan atılan bir topun neden dünyanın etrafında çok hızlı atılırsa bir roketin nasıl dünyanın etrafında yörüngeye girebileceğini ya da işte gözlem yoluyla ortaya koyduğu Kepler'in üç yasasının kuramsal açıklamasını Newton ortaya koyabildi. Böylelikle modern fizik başlamış oldu. Bugün geldiğimiz nokta şunu gösteriyor ki evrende temelde dört kuvvet var. Bunlardan biri Newton'un ilk keşfettiği kütle çekim kuvveti, diğerleri daha küçük boyutlarda da etkileyen elektromanyetik kuvvet ve nükleer zayıf kuvvet ile nükleer yığın kuvvet. Etrafımızda gördüğümüz bütün her şeyi oluşturan kuvvetler bunlar. Bunlara aynı zamanda temel etkileşimler de deriz fizikte. Örneğin kolumuzu kaldırıyorsak, kütle çekimine karşı bir kuvvet uyguluyorsak, kaslarımızın içindeki temel kuvvetler bunu sağlıyor. İşte elektriksel kuvvetler, örneğin elektromanyetik kuvvetler ya da moleküllerin Atomlarımızın içinde bulunan nükleer ve yayın kuvvetler. Bunları ileriki derslerde daha çok göreceğiz. Ve örneğin yıldızların yanmasından sorumlu olan nükleer kuvvetler. Evrende sadece dört temel kuvvet var. Evrenin on üç nokta yedi milyar yıllık tarihini bilmemize karşın ve evrendeki bütün kuvvetleri bilmemize karşın ya da bildiğimizi iddia etmemize karşın e, maddenin tüm yasalarını biliyoruz da diyemeyiz. Bunun nedeni de şu. Aslında Newton'dan bu yana çözülmemiş bir problem var. Buna üç cisim problemi de denir ya da n cisim, yani üç ve üçten fazla sayıda e, cisim problemi de denir. E, şöyle ki atomlar arasında bütün kuvvetleri bilmemize rağmen pek çok atom bir araya geldiği zaman nasıl oluyor da bir cam kristali oluşabiliyor? Bunun bir fizik yasası yok. Buna belirme özelliği diyoruz. Ve burada artık karmaşık sistemler fiziğine e, giriş yapılıyor. Bu hala e, tam olarak anlaşılmamış bir konu. Başka bir konu da şu ki tam olarak anlaşılmamış. Kuantum fiziğinden, mikro dünyadan makro dünyaya geçişte nasıl oluyor da bu e, kuantum fiziğindeki temel e, yasalar diyelim günlük hayatta karşımıza çıkmıyor. Örneğin bir gözlem yapılmadığı zaman ya da bir etkileşime girilmediği zaman elektronlar her yerde olabilir. Oysa bizleri oluşturan atomların içindeki elektronlar böyle davranmıyorlar. Yani bir elektron aynı anda hem burada hem Ankara'da olabilecekken bizler, makro dünyadaki bizler hem burada hem Ankara'da olamıyoruz. Hem İstanbul'da hem Ankara'da olamıyoruz. Dolayısıyla hala tam olarak anlaşılmamış pek çok olay var fizikte tabii ki. Bunlar fiziğin güncel problemleri. O anlamda maddenin tüm yasalarına hakimiz demek için biraz erken.